Kardeş ülke İran'da sanat günlerine renk katıyor gerçekten. Değerli sanatçılarımız Sahel Zoghi burada resimlerini Trabzonlarla buluşturacak. Kısaca onun hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Sahel Zoghi hem ressam, hem heykeltıraş, hem de tasarımcı, resim ve çizim öğretmeni, resim atölye kurucusu aynı zamanda. Yaklaşık yirmi beş yıldır resim, heykel, iç mimarlık ve kabartma sanatları alanında profesyonel olarak çalışıyor. Sanat yolculuğuna İran'da başladı ve sekiz yıl önce Türkiye'ye, Trabzon'a geldi. sekiz yıldır burada yaşıyor. Trabzon'da sanatsal faaliyetlerini sürdürüyor. Bu süreçte Trabzon Belediyesi başta olmak üzere birçok kurumla işbirliği içinde çeşitli duvar resimleri ve kabartma projelerini de gerçekleştirdi. Aynı zamanda sahip olduğu sanat atölyesinde yeni nesil sanatçılara eğitim vererek deneyimlerini paylaşmayı ve bu sanatı da yaşatmayı amaçlıyor. Bakalım Trabzon için, Ortahisar için, güzel şehrimiz için neler hazırlamış? Konuşmalarını yapmak üzere Sahel Zoghi'yi davet ediyorum.
E, merhaba, hepiniz hoş geldiniz Sayın Başkanım. Teşekkür, e, hoş geldiniz hepiniz. E, çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok mutluyum buradayım. Sizler yanında ve e, umarım ki bir hedef koydum ve e, hala ulaşamadım, inşallah devam eder. Ve
Sayın Ortahisar Belediye Başkanım, değerli sanat dostları, değerli sanatçı arkadaşlarımız. Evet, Trabzon Sanat Evi'nin on beşinci Uluslararası Sanat Günleri kapsamında e, Sayın Başkonsolosumuzun da teveccühüyle e, yürüttüğümüz çalışma sonucu e, Sahel Hanım'ın e, Trabzon'da bizim etkinlik kapsamında bir sergi açmasına uygun olacağına karar verdik. Dolayısıyla e, bu etkinlikler kapsamında e, yer aldı. Kendisini Trabzon'da yaptığı bir takım çalışmalarla hatırlıyorum. Ama ben onu Trabzon'da yerleşik olarak bilmiyordum, açık söylemek gerekirse. E, dolayısıyla onu da hani öğrenmiş ve sanat camiamızın, Trabzon'un zengin ressam Adaylar arasına e, katmış ve e, bu süreci onlarla birlikte e, tamamlaması için sanıyorum güzel bir ortam bundan sonraki süreçte de yakalayacaktır diye düşünüyorum. E, ben yağlı boya tablo olarak biliyordum ama e, diğer çalışmaları yağlı boya tablolarından çok daha baskın ve etkili. Onun için e, kendisini tebrik ediyoruz. Bizimle burada bu anı paylaştığınız için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sanat Evi Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hem kendisine hem yönetim kuruluna. Evet, böylesine güzel ve anlamlı bir günde eşiyle bu sergimizi onurlandıran Sayın Ortahisar Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Kendisine arz ediyorum kürsüye buyursunlar lütfen.
Kardeş ülkemiz İran'ın değerli başkonsolosu, sanat evimizin değerli başkanı, değerli sanatseverler, bugün burada sizlerle buluşmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Sahel Hanım'ı duydum, eşimle bir tanışıklıkları var. Eşim çok güzel resimler yaptığından bahsetmişti ama içeri girdiğimde gördüğüm manzara beni şaşırttı açıkçası. Beklediğimin ötesinde çok güzel tablolarla karşılaştım. Özellikle bayraklarımızın arkasında kalan fotoğraf mı dedim. Dediler ki hayır, <laughs> çalışma. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok özel çalışmışsınız. Ee, arkadaşlar, bugün Sanat Evimiz bünyesinde Trabzon'umuzda on beşinci Uluslararası Sanat Günleri etkinliğini başlattık. on beş yıldır yapılan ve şehrimize değer katan bu etkinlikte emek veren, katkı veren herkese huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Trabzon'umuzun marka değerine çok değerli katkıları olan bir çalışma. Ayrıca bu çalışma kapsamında şehrimize birbirinden değerli misafirlerimiz geldi. Kardeş ülkemiz İran'dan da Trabzon'umuza gelen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'mizden gelen ve diğer ülkelerden gelen misafirlerimiz var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. E, Trabzon'umuz bir ressamlar kenti. Trabzon'umuzun birçok özelliği var ama Trabzon'umuzun bir ressamlar kenti olduğu olgusu maalesef çok işlenmeyen bir olgudur. Ee, Sayın Hanım da Trabzon'umuzun bu olgusuna çok değer kattı. O anlamda da çalışmaları çok önemli, çok kıymetli. Trabzon'umuzun bu ressamlar kenti olması olgusunu bütün Türkiye'ye iyi anlatabilecek çalışmalar yapmamız lazım. Yerel yönetimler olarak özellikle bizim bu konuda inisiyatif almamız lazım. Büyükşehir Belediye Başkanımızla zaman zaman konuşuyoruz. Trabzon'da yetişen birbirinden değerli sanatçılarımızla ilgili bir çalıştay, sonrasında bir müzayede, sonrasında bir işte resim heykel müzesine giden bir yolculuğu başlatmamız lazım diye düşünüyorum. Ve Trabzon'umuzun sokaklarında, bugün Sanat Evi'nde de konuştuk değerli başkanımızla, Trabzon'umuzun sokaklarını sadece böyle E, galerilerde değil, Trabzon'umuzun sokaklarını da kültürle, sanatla buluşturmamız lazım. E, sokakların köşelerinde resim sergileri açabilecek altyapıları hazırlamamız lazım diye düşünüyorum. E, ben ressamımıza huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Çok vaktinizi almadan birbirinden keyifli, güzel eserlerini hep birlikte gezeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Varlığıyla bizi onurlandıran yine Sayın Başkonsolosumuzu davet etmek istiyorum. Ama çok gururlu bugün bir hemşerisinin burada böylesine anlamlı bir sergiye ev sahipliği yapması. Buyursunlar lütfen.
به نام هستی بخش بی همتا، هنر نزد ایرانیان است و بس. Ben e, teşekkür ederim tabi dostlar. Hakikaten Türkçe, Farsça karıştıracağım. Arkadaşım bana yardımcı olar.
Gönülleri bir anlıyoruz birbirimizi.
<laughs> E, Sayın Belediye Başkanımız e, e, eşiyle beraber e, Adnan Taş e, əzizimiz, müdürümüz çok bize e, məhəbbət, mehribanlığı hürmet etti ve bu e, programı yaptı. Çok teşekkür ederiz. Beraber müdürlerimizden, temsilci e, e, müdürlerimizden, misafirlerimizden, hamısından teşekkür ederim. E, çok var olasınız, sağ olasınız. Ben e, baxam یک نکته را بگم، arkadaşım yardımcı olar bana, Farsça söyleyeyim.
Şu ana kadar hiç düşmedim ama.
E, nasıl Türkçe, Türkçe diyebilirim, olabilir.
Şu ana kadar anladım.
Türkçe.
Gayet iyi Türkçe biliyorum.
Çok güzel konuşuyorlar Sayın Başkonsolosum, o yüzden ben müdahale etmiyorum.
Bir, biz, tamam. Bir hikaye var. Bir e, kes çok hastaydı, ölüme kadar. Hekimler söylediler, bu ölecek, kış çıkmamış öler. Ama eğer bu yapraklar ağaçta kalsa bu yaşayar. Bir ressam geldi, pencerenin dışarısında o ağacın, o ağaca beraber bir yaprağın resmini çekti. Bu hasta pencereye baktı, yapraklar yerinde. Devam etti hayatına. Kış çıktı, yaz, ya, bahar geldi, hastalık gitti. Ne oldu? Resm yüreklere, kalplere, hayata su verer.
Evet, sanat iyileştirir.
Nice ağacı su versin hayata gelir, resm-i senet de insanların ruhuna hayat verer. Buyurun dinle.
Bizim ressamımız Sahel Hanım bir tane ressamdır. Buna məsəl, bunun misli çok resimler, ressamlarımız vardır. Ama çünkü resmi dil bilmez, Farsça, Türkçe, Arapça, resmin dili tamam tüm insanlar baktıkça biler onun güzelliğini, yüreğinde oturar, kalbinde oturar, onun güzelliğini, sefayesini anlar. Ben bu resimlere bakıram, yüreğimde aramış, rahatlık hissederim. Bilirəm ki siz de bunu anlıyorsunuz. Hamınızı tebrik edirəm, çok hoş geldiniz. Bu bizim bir kuşə İran'ın resimlerindendir. İnşallah İran'ı gidip ziyaret edersiniz. Bundan dahi çok resimler görersiniz. Çok mutlu olun, şad olasınız. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın değerli sanatçılarımıza bir plaket takdimimiz olacaktır. Buyurun lütfen Adnan Bey. Sayın Başkanım takdim edeceklerdir. Hanımefendi takdim etsin bu sefer. <laughs> Buyurun. Evet, Tuğba Hanım. Konsolosumuzun eşini de bu tarafa alıyorum. Hanımlar bugün kadınlarımıza pozitif ayrımcılık olsun. Şöyle buyurun. Siz de böyle gelin beraber. Evet, en güzel fotoğraf. Başarılı kadınlar. Teşekkür ederiz. Bir belgemiz de var Sayın Başkanım takdim etsinler. Sayın Ahmet Kaya. Buyurun efendim. Sayın Konsolosumuzu da alalım bu tarafa. Sayın Konsolosum böyle buyursunlar efendim. Adnan Bey siz de buyurun.